Merhaba arkadaşlar, bugün büyükbaş hayvancılığı konuşacağız. Et ve süt gibi besleyici yiyecekler bu hayvanlar sayesinde soframıza geliyor. Bu iş yeni iş imkanları yaratıyor ve ekonomiye katkı sağlıyor. Doğru bilgi ve planlamayla başarılı olabilirsiniz. Rehberimizde büyükbaş hayvancılığına nasıl başlayacağınızı anlatacağız. Büyükbaş hayvancılık bir yaşam tarzıdır. Hayvanlarla iç içe olmak ve sağlıklı gıdalar üretmek bu işin en güzel yanlarından. Doğru adımları takip ederek zorlukları aşabilirsiniz. Her başarılı işletme küçük bir adımla başlamıştır. Büyükbaş hayvancılığa başlarken ilk adım hangi hayvanları yetiştireceğinize karar vermektir. Sığır ve manda en çok tercih edilen iki türdür. Sığırlar et ve süt üretimi için uygundur. Farklı sığır ırkları farklı verim potansiyeline sahiptir. Örneğin Angus ırkı et verimiyle bilinirken Holstein ırkı yüksek süt üretimiyle öne çıkar. Mandalar ise daha dayanıklı hayvanlardır ve zorlu koşullara daha iyi uyum sağlarlar. Sütleri sığır sütünden daha yağlıdır ve yoğurt, peynir gibi süt ürünleri üretiminde tercih edilir. Hangi türü seçerseniz seçin, sağlıklı hayvanlar tercih etmeniz çok önemlidir. Canlı, parlak tüylere sahip, aktif ve iştahlı hayvanlar seçmelisiniz. Sağlıklı hayvan seçimi, verimli bir hayvancılık işletmesi için çok önemlidir. Sağlıksız hayvanlar, düşük verim, yüksek tedavi maliyeti ve hatta ölüm riski demektir. Hayvan seçerken dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar şunlardır. Gözlem. Hayvanları dikkatlice gözlemleyin. Hareketlerinde bir anormallik, halsizlik, öksürük, ishal gibi belirtiler olup olmadığını kontrol edin. Tüy yapısı. Parlak ve canlı tüylere sahip hayvanlar genellikle daha sağlıklıdır. Mat ve dökülen tüyler, beslenme eksikliği veya hastalık belirtisi olabilir. Solunum. Hayvanların solunumunu dinleyin. Hırıltılı veya zorlu solunum, solunum yolu enfeksiyonu belirtisi olabilir. İştah. Sağlıklı hayvanlar iştahlıdır ve düzenli olarak yemek yerler. İştahsızlık, birçok hastalığın belirtisi olabilir. Unutmayın, sağlıklı hayvan seçimi uzun vadede size zaman, para ve emek tasarrufu sağlayacaktır. Şüphe duyduğunuz durumlarda veteriner hekiminizden yardım almanız her zaman en doğrusu olacaktır. Büyükbaş hayvancılıkta barınak, hayvanlarınızın sağlığı ve rahatı için çok önemlidir. İyi tasarlanmış bir barınak, hayvanlarınızı olumsuz hava koşullarından korur ve hastalık riskini azaltır. Alan, hayvan başına yeterli alan sağlamak, stresin azaltılması açısından önemlidir. Havalandırma. İyi havalandırma, barınak içindeki hava kalitesini iyileştirir. Işık, doğal ışık, hayvanların sağlıklı büyümesi için önemlidir. Zemin, kuru ve temiz bir zemin, hayvan sağlığı için çok önemlidir. Barınak, hayvanlarınızın ikinci evidir ve sağlıklı bir yaşam sürmeleri için elverişli olmalıdır.
Barınak içi düzenlemeler, sağlık ve verimlilik için. Barınak içinde nasıl bir düzenleme yapacağınız, hayvan sağlığı ve verimliliği üzerinde doğrudan etkilidir. Doğru düzenlemeler, hayvanların rahatını artırır, stresi azaltır ve hastalık riskini en aza indirir. İşte barınak içi düzenlemelerde dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar. Yemlik ve suluklar. Yeterli sayıda yemlik ve suluk bulundurmak, tüm hayvanların kolayca beslenmesini sağlar. Yemlik ve suluklar düzenli olarak temizlenmeli ve dezenfekte edilmelidir. Dinlenme alanları. Hayvanlar, dinlenmek ve rahatlamak için kuru ve konforlu alanlara ihtiyaç duyarlar. Dinlenme alanları, temiz ve kuru bir altlık malzemesiyle kaplanmalıdır. Isıtma ve soğutma. Aşırı sıcak veya soğuk hava koşulları hayvanların sağlığını olumsuz etkileyebilir. Gerektiğinde barınakta ısıtma veya soğutma sistemleri kullanılmalıdır. Güvenlik barınak, hayvanlar için güvenli bir ortam olmalıdır. Keskin kenarlar, çıkıntılar ve diğer potansiyel tehlikeler ortadan kaldırılmalıdır. Barınak içi düzenlemelere dikkat ederek hayvanlarınızın refahını artırabilir ve daha sağlıklı, verimli bir sürü elde edebilirsiniz. Yemleme, verimin temel taşı. Büyükbaş hayvancılıkta yemleme, verimliliği doğrudan etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Hayvanlarınızın sağlıklı bir şekilde büyümesi, gelişmesi ve verimli olması için doğru besinleri alması gerekir. Yemleme programı hazırlarken dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar şunlardır. Hayvanın yaşı ve cinsiyeti, farklı yaş ve cinsiyetteki hayvanların besin ihtiyaçları farklılık gösterir. Örneğin, büyüme çağındaki bir buzağının yetişkin bir ineğe göre daha yüksek protein ihtiyacı vardır. Verim hedefi, süt ineği, besi danası gibi farklı verim hedeflerine sahip hayvanların besin ihtiyaçları da farklılık gösterir. Süt ineği, yüksek enerji ve protein içeren bir diyete ihtiyaç duyar. Yem kalitesi, yemin besin değeri kalitesine bağlı olarak değişir. Kaliteli yemler, hayvanların besin ihtiyaçlarını karşılamalarını ve sağlıklı kalmalarını sağlar. Doğru yemleme, hayvan sağlığı ve verimliliği için çok önemlidir. Hayvanlarınızın ihtiyaç duyduğu besinleri almasını sağlayarak sağlıklı bir sürü ve yüksek verim elde edebilirsiniz. Beslenme ihtiyaçları, yaş ve verim hedefine göre değişim. Büyükbaş hayvanların beslenme ihtiyaçları yaşlarına, cinsiyetlerine, hamilelik, süt verme gibi durumlarına ve verim hedeflerine göre değişir. Bu nedenle her hayvan grubu için ayrı bir yemleme programı hazırlamak önemlidir. Örneğin, genç ve büyümekte olan hayvanların vücutlarının gelişimi için bol miktarda protein, enerji, mineral ve vitamine ihtiyacı vardır. Yetişkin hayvanların ise vücut fonksiyonlarını sürdürmek ve verim sağlamak için dengeli bir beslenmeye ihtiyaçları vardır.
Süt sığırları bol miktarda enerji ve protein gerektiren süt üretimi nedeniyle besi sığırlarına göre daha yoğun bir beslenmeye ihtiyaç duyarlar. Benzer şekilde hamile hayvanların da gelişmekte olan yavrularının ihtiyaçlarını karşılamak için daha fazla besine ihtiyaçları vardır. Hayvanlarınızın beslenme ihtiyaçlarını belirlemek için veteriner hekiminizden veya bir hayvan besleme uzmanından destek alabilirsiniz. Uzmanlar, hayvanlarınızın yaşına, cinsine, verim hedefine ve diğer faktörlere göre en uygun yemleme programını oluşturmanıza yardımcı olabilirler. Sağlıklı bir sürü için önlemler. Sağlıklı bir sürü, başarılı bir büyükbaş hayvancılık işletmesinin temelidir. Hastalıkların önlenmesi, tedavisinden daha kolay ve ekonomiktir. Hayvanlarınızın sağlığını korumak için bazı önlemler alın. İşte sağlıklı bir sürü için alabileceğiniz bazı önlemler. Aşılama. Hayvanlarınızı yaygın hastalıklara karşı düzenli olarak aşılatın. Veteriner hekiminiz en uygun aşılama programını belirlemenize yardımcı olabilir. Parazit kontrolü, iç ve dış parazitler hayvanlarınızın sağlığını etkileyebilir. Düzenli parazit kontrolü yapın ve önerilen ilaçları kullanın. Hijyen, temizlik hastalıkların yayılmasını önler. Barınakları düzenli olarak temizleyin ve dezenfekte edin. Yemlik ve sulukları temiz tutun. Karantina, yeni hayvanları karantinada tutun. Bu, hastalıkların yayılmasını önler. Düzenli veteriner kontrolü, hayvanlarınızı düzenli olarak muayene ettirin. Erken teşhis ve tedavi, hastalıkları kontrol altına alır. Sağlıklı bir sürü, doğru yönetim ve hijyenle mümkündür. Önleyici sağlık önlemleriyle verimli bir işletme yönetebilirsiniz. Hastalıklarla mücadele, erken teşhis ve tedavi. Büyükbaş hayvancılıkta hastalıklar, önemli ekonomik kayıplara neden olabilir. Bu nedenle hastalıkların erken teşhisi ve tedavisi çok önemlidir. Hayvanlarınızda herhangi bir hastalık belirtisi fark ederseniz, hemen veteriner hekiminize başvurun. Erken teşhis, tedavi başarısını artırır ve hastalığın yayılmasını önlemeye yardımcı olur. Hastalık belirtileri arasında şunlar yer alabilir: İştahsızlık veya azalmış yem tüketimi, halsizlik, uyuşukluk, hareketlerde azalma, ateş, hızlı solunum, öksürük, ishal, kabızlık, dışkıda kan veya mukus, süt veriminde azalma, tüy dökülmesi, deri lezyonları. Unutmayın, hastalıklar konusunda erken müdahale, hayvanlarınızın sağlığını korumak ve işletmenizin verimliliğini sürdürmek için çok önemlidir.
Karlı bir gelecek için büyükbaş hayvancılık. Büyükbaş hayvancılık, doğru planlama ve yönetimle karlı bir iş kolu olabilir. Ancak başarıya giden yol, bilgi, özveri ve sıkı çalışma gerektirir. Bu rehberde büyükbaş hayvancılığa başlangıç için temel bilgileri ele aldık. Hayvan seçimi, barınak kurulumu, yemleme, sağlık yönetimi gibi konularda pratik bilgiler sunduk. Unutmayın, her işletme gibi büyükbaş hayvancılık da riskler taşır. Ancak doğru bilgilere sahip olarak ve bilinçli kararlar vererek bu riskleri en aza indirebilir ve başarılı bir işletme kurabilirsiniz. Daha fazla bilgi edinmek ve sorularınızı sormak için bize abone olun ve yorumlar bölümünden bize ulaşın. Başarılar dileriz.